Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ve Erenay'la birlikte Randomize e, U H C oyuncusu arkadaşlar.
Yes.
Randomize İngilizce söyleyip U H C U H C demem artık <laughs> mükemmel oldu ama gençler yanında Erenay var.
<laughs>
Dedim ki P V P'ci lazım bana dedim.
Selam.
Baktım en eğlenceli, en minnoş olanı hangisi dedim.
Aynen öyle.
<gasps> Erenay, Erenay, team invite, team invite, team invite.
Eee, şey tamam. Yolla abla.
Erenay Tuncel yolladım. <gasps> Bulunamadı dedi. Büyük harf mi lazım?
Şey
Erenay bilmiyorum diyor Erenay şu an şeyi oluyor.
Abi bilmiyorum ama benim girmem lazım mı?
Tuncel. Tuncel yazdım. Girmen lazım. Gir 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 çabuk.
Girdim.
<laughs> Erenay ben de diyorum ki niye bulamadı seni?
Tamam. He, he, tamam, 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 tamam oldu hallettik.
Erenay.
Bunlar olabilir abla. Ufak tefek aksilikler ya.
Ay olabilir olabilir. Aynen on saniye kalmış var ya Erenay.
<chuckles>
Dedim ki başlamasa var. Gençler burada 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 ne, neyi unuttum başta?
Eee,
Kanalıma hala abone değilseniz aynen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla gelmek istiyorsanız like atın. U H C benim en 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 sevdiğim mini games gençler. Bu yüzden de daha çok gelmek istiyorsanız ağacın üstünde de başlamazsın bu arada.
Eee, benim de en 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 sevdiğim mini games'lerden bir tanesi.
Bir tanesi bu diyorsun.
<chuckles>
Yakında birileri var yani. Neyse ki YouTuber olduğumuzu bilmiyorlar daha galiba.
Aynen öyle. Abla tamam halledeceğiz.
Yani iç içe girdik. İç içe girdik.
Eee, selam. <chuckles> Abla modu modu birazcık arkadaşlara anlatır mısın?
Selam bu.
Bilmeyenler illaki vardır bence.
Aynen vardır. Gençler şimdi bu U H C'de e, sonuncudan vesaireden farklı yok. Burada sağda I P'si gözüküyor zaten. E, ben hiçbir şeyim yok. Sponsorluk öyle. Bizim çocuklar buldu. Burada mesela her kırdığınız item'dan farklı şeyler çıkıyor. Mesela huş çöp çıktı ama soyulmuş huştan belki güzel bir şey çıkabilir dedim ama ondan da tavşan eti çıktı.
Eee, ondan da tavşan çıktı. Abla yapraktan az önce bana şansa şey elma düştü ha bir tane haberin olsun.
Aynen. Nasıl ençli?
Yok yok normal elma ya. İnşi düşse şu anda yaprakları k yok ediyordum ben değil mi?
Ha. Aynen, aynen ben de şok oldum zaten.
<chuckles>
Dedim ki bu kadar hızlı çıkamaz. Bana şalkır çıktı, bayrak çıktı. Buradan devam edeceğiz gençler. Böyle kıra kıra çok güzel lootlar. Mesela End City loot'u var gençler. End City loot'u dediğiniz nedir? Normalde End'den çıkan.
En güçlü loot, en güçlü.
Aha deniz otu çıktı. Ben deniz otunu ne yapacağım Erenay?
Abla deniz otuyla hiçbir şey yapamayacağız maalesef.
Suya koymam lazım. Su bulmam lazım. Bir dakika şimdi çimenden gidiyorum bir de bir yandan.
Tamam.
Ba- çimen çöp Erenay. Tek kat çimen var ya, o çöp. Kötü kötü diye.
Tamam, tamam.
O da kötü diye. Oo, normal odun da şey çıkıyor. Tamam bunu da geçtik. Şuradan ben bir odun...
Yerdeki çimleri kırmayı denedim abi balık çıkıyormuş bu ne be?
Aha odun çıkıyor şeyden. Odun çıkıyor çiçekten. Ee, bu gülden.
Hangi çiçek hangi çiçek? Gülden.
Gül gül poppy poppy poppy'den.
Tamam.
Heh, şunu kıracağım şimdi gençler. Bakın buradan şalkır çıktı. Şalkırı kırıyorum. Mesela bende şey problemi de var.
Abla sakın sarı çiçekleri kırma boş ver gerek yok.
Gerçekten mi çöp mü çıkıyor?
Evet çöp.
Aha, kötü olmuş. Şimdi odundan mesela gençler bunu koyup bunu kırabilirsiniz. Mesela odunu koydum ladine. Yatak çıktı. Yataktan gidelim bakalım ne çıkacak bize.
Şunu bir daha kırdım. Taş çıktı. Taşı da kırabilirdik zaten. Taştan mercan çıktı. Oo, altın notu buldu. Manşet.
Aa, hangisi?
Oo. Taş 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 taş. Erenay gel.
Taş mı abla?
Aynen aynen aynen. Gençler manşet loot'u bulduk. Neredesin Erenay? Çok uzaklaşmayalım.
Ne? Yanımda biri var benim. Vinta diye, Velum diye biri var. Sen neredesin abla?
Ben şu an maden buldum orada. Benim de yakınımda Sebze diye biri var.
<chuckles> Nasıl ya?
Adı Sebze.
Aa, tamam gördüm galiba senin ismini. Geliyorum.
Dur şu granitlerden kırayım ne çıkacak.
Ha, gördüm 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 seni. Tamam geldim yanına abla.
Çocuk granit kırıyor Erenay. Bir şey var galiba bu granitlerde.
Granit'te bir şey olabilir. Chat'e falan da arada yazıyorlar abla, biliyor musun? Onları da takip edelim bak.
Valla info, info veriyorlarsa iyiymiş ya.
Aha.
Ben olsam vermem bu arada.
Aynen. <chuckles> Değil mi değil mi? Ne vereceğim be?
Net vermem.
Allah Allah.
Aynen.
Kendim
Gençler şu an mesela e, Türk olmadığı için aslında bir yandan şanslıyız. Çünkü hani ghost olayı falan olmuyor. Ama burada ghostlamanın da çok önemi yok.
Hı hı.
Yani item çalınır vesaire de o da çok tilt bir şey. Ve yapmayın gençler öyle bir şey de.
Harbiden ya.
Aynen burada da yapmazsın yani <laughs> U H C'de de yapmazsın.
<chuckles>
Topraktan gittin mi Erenay sen?
Ben topraktan gittim abla, hiçbir şey çıkmış mı? Kumdan gidiyorum bir şey çıkacak mı diye.
Çimenli topraktan gittin mi? Normal topraktan mı gittin?
Ha, normal topraktan gitmedim. Çimenli topraktan gittim. Ondan hiçbir şey çıkmıyor abla.
Ha, hiçbir şey çıkmadı. Okey. Tamam. Dediğim gibi gold bence çok iyi. Gold'dan gidebiliriz.
Evet evet, gold güzel. Gold, gold aklımıza bir dursun. Sen gold'u farmla istiyorsan abla biraz, ben diğer end loot'u arayayım.
Şu yani ooo oo oo diamond çıkıyor. Süper süper seti yaptık.
Hangisinden?
İşte şey taş taş taş.
O tamam tamam taş taş bu, bu sefer kolay bir loot geldi ya.
Çok kolay. Vallahi ya bazen var ya o kadar uğraşıyoruz ki kitap falan da çıkıyor Erenay buradan, çok iyi.
Abla enç masası çıktı bana.
Tamam. Çok güzel. Ganimet üç çıktı.
Aynen öyle.
Ona gerek yok. Sadakat buna da gerek yok. Güç dört gerek yok. Derin koşucu falan. Neyse burada her loot önemli değil. Ne yazık ki öyle. Bu arada e,
Evet, biraz envanterinizi boşaltmanız da gerekiyor.
aynen ne yazık ki öyle bir durum da var. Şuradan gidersem basamak geldi Ladin odunumdan. Buradan bu geldi. Buradan <laughs> bu geldi. Şuradan şu geldi.
<chuckles> Çok karışık biraz ama böyle oynadıkça alışıyorsunuz arkadaşlar. Çok tatlı bir hale bürünüyor ya.
Aynen. O, evet biz yayında oynuyoruz gençler. Burada yayınlar için de link var aşağıda. Erenay da Nonolive'da başladı gençler. Biliyorsunuz zaten, biliyorsunuz, duymuşsunuzdur.
Evet.
Ben de Nonolive'dayım gençler. Şöyle hemen şunları bir kıralım. Zombi kafası gel.
Nonolive'dan takip etmeyi unutmayın.
Aynen Nonolive'dan.
Yayınlar zaten sürekli oluyor ya.
Aynen sürekli yayındayız. Bakalım şimdi. Buradan yün çıktı. Pembe yün. Pembe yünden kömürden gidiyorum şu an diye düşünürsek eğer.
Tam kömür gördüm de sen kazıyorsan kazmayayım.
Nereden başladığımı unutuyorum. Çöp. Çöp ya çöp.
<chuckles> Evet evet, nereden başladığını unutursan direkt her şey bitiyor abla.
Geç geç. Aynen yok oluyorsunuz. <laughs> Şunları kırarsam. Aha buradan bir şey çıkıyor beton.
Bari birazcık sekiz dakika kalmış, taş kasalım da setimizi yapalım en azından ya, set kılıcı falan.
Bunlardan olabilir. Dur şimdi.
Crafting bulabildin mi abla hiç?
Odun var direkt.
Ha olur.
Çimenden mi ne çıkıyordu ya?
Aynen. Tamam.
Şuradan bir şey eğer buradan çıkarsa bittim diyecektim ki. Dur bakalım buradan gidebiliriz biraz daha.
Ama aslında bunu aramak da zevkli arkadaşlar. Böyle göründüğüne bakmayın ya.
Evet aynen uğraşıyormuş gibi gözükmüyor gençler. O kadar hızlı geçiyor ki zaman. Ben sağ taraftan bakıyorum mesela zaman aşırı hızlı geçiyor.
Aynen.
Kalmadı bile şu an Bayrak falan mesela bayrağı üstten kırınca farklı geliyor gençler, alttan kırınca farklı geliyor. Onlar da çok riskli ya. Bir de aklında tutması zeka istiyor şu an.
Oho! Evet, evet.
Aa, çıldırdım şu an. Ben taşa devam ki ya. Taş bulacağım, taş.
Aha! Of, çok sinirlendim şu anda.
Hiçbir şey çıkmıyor şu an.
Kırıyorum o çıkıyor, kırıyorum o çıkıyor.
Oradan o çıkıyor, oradan o çıkıyor değil mi?
Evet.
Bitmiyor. Ben taşa geldim şu an, tamam. Mor mercan çıkıyor taştan. Oradan devam edeceğim ben şimdi.
Şey çok sıkıntı Hilal abla ya. Hani yapıyorsun yapıyorsun mesela sonunda bir şey bekliyorsun ama hiçbir şey çıkmıyor sonunda.
Çıkmıyor. O daha kötü zaten.
Hani kısa sürenler neyse, kısa sürenlerde sıkıntı yok.
Çünkü biraz önce tut çıktı.
Lak lak yapıyorsun bitiyor.
Taş mesela kısa sürüyor bence yani, öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Bir de bir de zor kırılan şeyler var, kolay kırılan şeyler var.
Aynen, aynen, aynen.
Onlar da çok riskli yani. Bende şu an yirmi dört tane var. Ben buradan bayağı bir şey çıkarırım ya. Şu an var ya, taş direkt ikide çıkarıyor.
Süper.
Çok hızlı. Ben taştan devam edeceğim Erenay.
Aynen, aynen, aynen. Aynen abla şu an taşı böyle şey bizim için sürpriz olsun. Bu videoda bulamayalım artık, yapacak bir şey yok. En
Bence de ya. Bu sefer End City bulan varsa da helal olsun yani. Saygı duyarım. Ne diyeyim yani. Şurası tam çöp burası. Aha bunlar gitti, boşa gitti. Şunları topla, tamam. Şimdi ençli de yapmamız lazım Erenay. O yüzden ençli de bulmamız lazım.
Evet, evet. Elmanı elmayı da bulamadık ki. Elmayı bulabildin mi abla? Bir tane elma var bende.
Elma ağaç, ağaçtan makasla kırınca direkt elma geliyor. Onu bilmiyor muydun?
A! Ay yok onu bilmiyordum. İyiymiş o.
Aynen. O iyi. Kolay o. Onu hallederiz de işte diğerleri sıkıntılı. İki tane ençlim olabilir şu an.
Maşallah tamam süper.
Sen de ben bence direkt taş Erenay, hiç uğraşma. Ben set yapıyorum kendime.
Tamam, tamam. Son son şunu da deniyorum. Şuna da gidiyorum artık. Bundan da yoksa yok.
altı dakika kaldı çünkü.
Kolay gelsin.
Yetişmez.
Taş merhaba kardeşim. <chuckles> Tanıştığımıza memnun oldum.
<laughs> Merhabalar.
<chuckles>
Ben geldim diye. Şimdi şu topraktan da bir cacık çıkmıyordu. Şundan çıkıyor. Çok bundan da çöp çıkıyor ya.
Abla bu taşı farmladık farmladık. Yoksa <chuckles> bir şey cacık olmaz.
Bence de, bence de. Koş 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 koş.
Sen ne yapıyorsun burada sen?
Benim kılıcım yok Erenay.
He?
Erenay benim kılıcım yok.
Harbiden mi? Bende var. Elmas yaptım. Lan sen ne yapıyorsun?
Ben yapmadım.
Abla bu çocuk öldü.
Aha lamaya gidiyor. O çocuğu öldürürsün zaten.
<chuckles> Öldü.
O sorun değil. Direkt vur, tamam süper. Kılıcı olduğunu söyle.
A, elmasları var bunun. Evet, elmaları da var. Aldım ben bunun altınlarını.
Oo, goldları aldık. Bu arkadaşımız bilmiyor galiba oynamayı. Dur, gold parçaları var.
Yani pek bilmiyordu sanırım.
Servete falan gerek yok.
Lama lama lama.
Lama'dan item çıkıyor da onu boş ver, hiç uğraşmayalım bence. Ben şuradan hemen bir tane crafting yaptım. Kendime kılıç yapacağım. Erenay birisi geliyor.
Tamam.
Erenay birileri geliyor. Kılıcım yok.
Geliyorum. Neredesin abla? A, tamam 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 tamam. Arkandayım ben senin.
Aynı yerdeyim.
Ben bunları keserim bu arada.
Tamam.
Gel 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 gel. İkimiz bile keseriz.
Dur geldim geldim geldim. Gezer, keseriz keseriz, hiç gerek yok.
Köpek yapmışlar kendilerine bunlar da. Köpek mi kurtaracak size?
Ya minnoş minnoş bulamadın hiç mi şey onları?
Ya gel lan buraya.
Koş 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 koş.
<chuckles> Yazık adamlara be. Aslında kolaydı da loot.
Köpek.
Niye bulamadılar acaba?
Aynen, niye bulamadı ben de şaşırdım. Direkt şeyden, taştan çıkıyordu. Acaba bilmiyorlar mıydı diyeceğim de demir bulmuşlar.
Olabilir. İlk defa oynuyorlardır belki.
Demir bulmuşlar.
A, evet. Demiri bulduysan harbiden.
Belki de şey yapmışlardır. End loot'u aramışlardır bizim gibi bir ara.
Olabilir.
Zaman kaybetmişlerdir.
Yalnız bu arkadaşlar harbiden öldü. Yazık oldu ya.
Kardeşim.
Şimdi ağaçlardan devam devam devam.
Ah, harbiden ağaçlardan <chuckles> Şuradan kestirme ha hadi be.
Kardeşim Tarzan mısın mübarek ya? Gençler P V P benim P V P'm iyi değil aslında ama hani bu taktiksel olduğu için biraz daha deathmatch'te bir P V P şey yapıyor.
Aynen. Orada da hallederiz ya.
Erenay bunları bıraksak mı ya? Ne yapsak böyle sonsuza?
Abla ben bunlarda elmas ve elma olacağını düşünüyorum, altın falan filan.
Elmas konusunda sıkıntımız olduğunu düşünmüyorum ama.
Evet evet orada ama yakaladım ben bayağı bunu.
Ben şu an...
Bir tanesini öldürdüm hatta.
Tamam diğerini de öldür. Ben hemen bir ençli yapıyorum. Gençler böyle ençli yapılabiliyor burada.
Tamam.
Ee, direktmen. Şöyle yaptım ben bir ençli. Erenay senin el, gold'un var mı?
Abla ç-ç-ç golden var, çocuk Ender Pearl attı.
Yok artık yani. Kaçmanın da böylesi.
Harbiden Ender Pearl attı. Arkandayım ben senin. <chuckles>
Tamam. Aa burada birisinin loot'u var.
Ha onu kestim ya bu çocuğu.
Almışsın. Dur, elmasını alayım. Birazcık item bırakayım buraya ben de çöp itemlarımı.
Ben sana altınları atayım abla.
Olur.
Şöyle ben Tamam.
Birleştirelim hızlıca. Süre bir dakika kaldı. Ama adam şey ençli kaç tane var sende Erenay?
A, Hilal abla, Hilal abla gel gel gel. Lapisin var mı?
Dur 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 dur.
Abi lapis otomatikmiş.
Lapisim yok şu an. Lapis otomatik aynen.
Tamam sharpness bastım.
bir sekiz. Sharpness mı bastın? Süper. Dur ben de basayım hemen.
Allah! Abla Project Protection bastım yanlışlıkla be.
Ben de bastım. Erenay Erenay sınır geldi. Artık onu kıramazsınız gerçi de zaten. <gasps> Erenay Erenay çabuk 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 çabuk.
Abla kaç.
Burası yüksek bir de koş.
Abla kaçıyorum ben, kaçıyorum, kaçıyorum.
Aradan gel gel yanıma gel.
Tamam tamam kaçtım ben kaçtım.
Kaçtın mı?
Önündeyim.
Tamam süper.
Hımm.
Tamam.
E, güzel oldu ya en azından sharpness bir falan bastık. Tatlı oldu.
Aynen çok iyi oldu bence de. Bu niye böyle çıktıysa. Şimdi gel şundan son lootumuzu kasalım şöyle. Bende var birazcık daha.
Tamam.
Erenay iki tane ençli koydum sana, çabuk al.
Tamam. Aldım.
on yedi tane de gap'im var. Senin kaç gap'in var?
on beş tamam yeter ya, önemli değil.
Yeter tamam süper.
Şu taraftan ses duydum abla.
Şimdi zümrütleri attım.
Aa adam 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 full set hem de. Oo, bunu arkalayalım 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 var ya.
Koş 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 koş. Senin level'ın var mı senin? Enç bastın, enç bastın değil mi sen setine?
Neyin var mı?
Ben basamadım çünkü.
Bastım bastım bastım.
Tamam tamam süpersin süpersin. Sen taşıyorsun oradan.
Hey çocuk adam gel bakalım buraya.
Geldim. Gel buraya.
<chuckles>
Nereye gidiyorsun? Koş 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 koş.
O!
Gençler burada sevdiyseniz like atmayı unutmayın.
Bence bizi fark etmedi. Aynen aynen like'ı kesinlikle unutmayın.
Kaçıyor.
Artı beş bin like falan gelsin bu videoya ya.
Aynen gençler çok güzel bir like gelsin. Bayağıdır video atmıyorum. Çok aslında şeyim yok ama siz beni mutlu edebilirsiniz bence gençler. Bu arada videonun başında e, katılanların ismini koydum gençler.
Ederler ederler abla bak gör.
Son katılanları bayağıdır koymuyordum. O yüzden bayağı bir toplu bir liste koymuş olabilirim. Haberiniz olsun, onları da söylemiş olayım.
Katılarak da destek olabilirsiniz aynı zamanda.
Aynen öyle. Yemek yok Erenay bende ya.
Abla, eee, bende havuç var sekiz tane.
Bende çiğ et var.
Elma yedi çocuk. Elma ye fark etmez. Ben bu çocuğa dokundurtmuyorum.
Ençleyemedi değil mi?
Enişte yedi sanırım.
Tamam süper.
Enişte yedi sanırım.
Ençleyedi Erenay. Boş ver. Ben yemek yiyorum hemen.
Tamam ben de yemek yiyorum.
Birisi daha mı geldi? Yok. O geldi kendisi.
Önemli değil. Enişte yememize gerek yok şu anda abla. Ben bu çocuğa dokundurtmuyorum zaten.
Aynen hiç gerek yok.
<chuckles> Baksana.
Sen vur ona. Bence vurma bile.
<chuckles>
Kılıcını falan azaltırsın. Hiç gerek yok. Kovalayalım. Ençli süresi bir dakikaya bitiyor. Bir dakika içinde yiyemeyecek. O sırada biz onu keseriz zaten.
Aynen. Abi ya.
Bunun demek ki ençlisi var. Demeç yediği an.
Hop.
Oha suyun içinden yüzerek geçmen yalnız Erenay. Aa Erenay Erenay demeç yiyor demeç yiyor.
Evet evet.
Bitmiş süresi demek.
Demiş ki hallediyorum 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 hallediyorum.
Koş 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 koş. Blok saçılıyor etrafa.
Solda da de demir set var, ona mı dönsek?
Yok ya bence bunda ençli var galiba. Bu bulmuş loot'u çünkü. Koş koş koş.
Tamam yiyemiyor zaten.
Sen soldan gel.
Bu çocuğu
Ben sağdan açıyorum. Sağdan açıyorum hemen.
Tamam. Eee, bu <unintelligible> de gidecek galiba.
Bunun dışında Erenay bizim dışımızda üç kişi altı kişi kaldı.
Tamam, süper oldu.
Sıkıştırdım, sıkıştırdım. Bir tane daha vurdum.
Dur, kaçtı. Şöyle yapayım ben bir.
Tamam.
Hızlı hızlı koş koş koş, hadi dur artık. Allah, ağaca takıldım.
Hadi çocuk.
Ya ne kaçtın be.
Ya çocuk. Kesiyorum, kesiyorum.
Öleceksin işte, öleceksin işte.
altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on.
Aha sıkıştım ha.
otuz.
Hadi ölüyor, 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 ölüyor.
G G.
Kaçamayacak.
G G.
Öldü öldü. Süper, süper, süper. Her şeyi aldık.
Ay hiç çıkmadı abla sana.
Gold block falan var mı? Çıkmadı mı? Ha, o birazcık.
Knockback ikisi varmış kılıcında.
Koruma dört var.
Harbi misin?
Kitap var, koruma dört. Erenay level'ım yok ama.
Abla bende de bir lever var biliyor musun? Lever, level var.
Level. Aşağıda biri daha var Erenay.
Solda bir isim gördüm. Evet evet ama ona gitmeyelim mi? Alan geliyor abla oradan. Gitmeyelim bence ona Hilal abla.
Bence alana sıkıştırabiliriz.
Biz sıkışmayalım.
O hala loot yapıyor ve kırk canı var Erenay. Biz onu öldürürüz.
Geldim geldim.
Abi taş. Kardeşim taş hiç mi denemedin ki, ben anlamıyorum.
Abi bu ne ya?
Aga be.
Bu yüzden mi geldik biz buraya be?
Aga be. Bence bu arkadaşımız anlamamış oyunu tam.
Bence de. Şu burada
Kitaplar falan bayağı var. Tam sınırı da burada. Odun bloğun yok mu Erenay? Ben koyuyorum blok. Çıkıyorum yukarıya.
Ben hallediyorum şimdi.
Erenay yedi ençlim, yirmi dokuz gap'im var. Erenay çık direkt yukarısı boş.
Çıktım abla.
Süper, tamamdır.
Süpersin, süpersin. yedi kişi kalmış, biz hariç beş. Hallederiz biz bence be.
Aynen hallederiz.
Az sol
Deathmatch'e gideceğiz otuz saniye. Dur dur dur, level var şurada.
Sol üstte
Şeyleri öldüreyim. Örs yapabilir misin Erenay bana, demirim varsa?
Eee, örs yapabilir miyim? Yapamam. Şeyim var mı? A, örsüm varmış benim. Direkt envanterimde örs var.
Koy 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 koy. Tam sakın örsü kırma, zaten kalacak burada.
Koydum abla. Tamam.
Oo, yedi level istiyor. yedi level'ım yok.
Bende dört var.
Bende de dört var. Chestplate'e basacaktım da koruma.
Domuz var. Hadi.
Domuzlardan güzel çıkıyor aslında da çok az. Ortadan şey çıkacak. Tecrübe iksiri çıkacak. Belki onlar bir nebze bizi götürür.
Tamam. Aha.
Gold'um var benim, biraz daha yapabilirmişim aslında.
Abla bu Veke diye biri var burada. Bu tehlikeli. Birine benziyor.
Hangisi?
Sağımız, sağımda benim solumda.
Hii, enç basmış.
Direkt dalalım mı bu çocuğa ikimiz?
E, az kişi mi kalmış? Diğerleri nerede? yedi kişi diyor. dört kişi görüyorum ben.
Abla direkt bu çocuğa dalıyor muyuz? Sana geliyor.
Erenay ben ortaya gidiyorum bu arada.
<gasps> Sen ortada kaldın Hilal abla. Kaç abla kaç kaç kaç.
Erenay ben ençli yiyorum direkt. Erenay hiç riske atmayacağım.
Tamam tamam. Ben de yiyorum. Ben
Yemedi yemedi bu yemedi. V K yemedi. V K'ye koş, V K'ye.
Ha, arkandaki de yemedi, arkandaki de yemedi.
yedi yedi yedi.
Öldürüyorum ben onu.
V K yedi. Arkamdakine koş aynen. Ona yapış. yedi mi?
Eee, tamam yedi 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 yedi.
Tamam sal bunları.
Bence biz burada ka kapışmayalım abla.
Setleri, setlerini halledebiliriz bir.
Biraz
Ee, ortaya alıyorum tecrübe iksirleri.
Ben de alıyorum.
Tecrübe iksiri var mı?
Var bende. iki tane var ama.
Bana atsana, bana atsana hemen üstüme.
Atıyorum.
İki, geçecek geçecek o bana. Abi çok az kaldı Erenay.
Abla yok başka. A, kestiler.
Kestiler kestiler. Koş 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 koş.
iki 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 ve iki kaldık. Ya oha, ok mok yapmışlar.
Tamam setini setini kıralım. Bak tek şuna dal. V K'ye değil diğerine dal. Sayılı olana.
Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben ençlemem lazım. Erenay beni koru. Erenay beni koru. Erenay beni koru.
Eee, koruyorum, koruyorum.
Tamam.
Önündeyim, ben de öleceğim ama.
Ok atıyor.
Chunklıyorum, apple chunklıyorum.
Ok atıyor.
Yedim.
Abla şey kırk saniyesi var, yiyemezsin ki.
Yemedim. Erenay geldi. Erenay beni koruman lazım.
Bana da geldi. Ben yiyorum. Ben de şu an apple chunk'lıyorum abla. Golden apple chunk'lıyorum.
Erenay otuz tane gap'im var.
Harbi misin? Ben bu çocuğu kesiyorum bu arada.
Tamam, dibime gelmedi. yirmi saniyesi var benim yememin.
Benim de yirmi saniyem var.
Abi ölmeyeyim.
Ortak da alalım. Çok güzel.
Daldım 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 daldım. Ölüyor ölüyor ölüyor.
<unintelligible> On can, on can.
Ölecek on canı.
Hilal abla. Hilal abla.
Erenay Erenay diğeri geldi diğeri geldi.
A!
Erenay öleceğim Erenay.
Öleceğim mi? Ölme, arkandayım. Tamam dur dur dur. Çok heyecanlı bu, bir dakika.
Diğerini al diğerini al.
Alıyorum.
sekiz saniye.
on saniyem var abla benim de.
Abi beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye.
Hilal abla bana, Hilal abla bana, Hilal abla. Hilal abla yarım kalbim var bana.
Erenay, Erenay ölme.
Hilal abla. Ah ya!
Erenay hayır ya, nasıl oldu?
Ya. Okuna öldüm adamın ya. O bir saniye falan kalmıştı enişleyemem.
Yedi mi? Enişli yedi mi bu? Yedi bu, bu yedi.
yedi. İkisi de yedi.
Bu da yedi abi. Hayır ya.
Ya tüh ya.
Hayır abi ya. Süresi bitecek eniştenin. Abi hayır <laughs> yapma bana bunu oyun ya.
Orada senin önüne geçtim ya, ikisi birden bana vurdu. Bir anda çok damage yedim ya.
Eren senin var mıydı enişliğin falan?
Var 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 abla, var var, al al al. Setim falan kılıcım da iyiydi benim. Alabildin mi?
Alamadım alamadım. Aldım da yani bir şey yoktu. Erenay öleceğim ben.
<chuckles> Ya of, yapacak bir şey yok abla.
Hayır ya. Hayır ya. Ölmemeliydik.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Böyle tam elmayı ısırdım. Tam bitecek elma.
kırk saniyem var Erenay.
Ok yedim, kafama ok yedim ya.
Setimi kırarlarsa yedek setim var en azından. Böyle düşünebiliriz. Bunlar biraz ok atıyorlar. Ok daha çok sete zarar veriyor diye herhalde.
Galiba ya. O, o oku atmasa ama şu anda durum çok daha farklı olacaktı.
otuz saniyesi var. Yani otuz saniye sonra ben birisini kesebilirim. Çünkü bunlar yeni yediler.
Hımm.
Abi yirmi beş saniye dayan be Cekik. Bence şu an bunlar hata yapıyor.
<unintelligible> Full yiyebilirsin aynen bence. Bence olduğun yerde bile full yiyebilirsin elmayı.
Yok ya, bayağı vuruyor yine. Abi ne olur ölmeyeyim ya. Gençler. <laughs> Dualarla yaşıyorum şu an.
Harbiden dualarla yaşıyorsun.
dokuz saniye Erenay, dokuz saniye.
Abi arkandakini, arkandakini galiba bitti onun şeyi.
Tamam, benimki başlayacak, bir tanesine dalacağım. Hangisine bittiyse onu söyle.
Tamam Veke'ninki bitti sanırım.
Şimdi gel bakalım.
Evet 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 bitmiş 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 ama o da yiyor. Yemedi.
Yem yemedi.
Yiyecek mi? Yemedi, yine yemedi.
No Apple çanklıyor.
Abla onu alırsın sen. Bence onu alırsın.
Hadi be. Hayır ya.
Ya iki ve iki olsaydık şurada var ya.
Öbürü yemiş, öbürü yemiş. Var ya şu an hiç yaşatmazdık da tek başıma kaldım be.
Harbiden.
Aga be.
Lan.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Bombalar patlıyor. Abla o çocuk.
Şuna, şuna dalıyorum da.
Tamam süper süpersin süpersin. altmış yedi altmış yedi altmış iki.
Ya çekil bir kardeşim ya. Hangi birinize vurayım ben? Canım azalıyor Erenay. Bitti. Erenay bitti.
Abla be. Abla be. Olsun.
Aga be.
Nice try. <chuckles>
Oltalıya oltalıya.
Güzel savaştım. Dur daha bitmedi. <laughs> Hayır be, bitti ya.
<chuckles>
Bunlar takım mıydı?
Ya kill'de de ikinciymişim.
Takımmış.
Takımlardı, takımlar.
Aynen güzeldi. Benim de bir kilim vardı da güzel. O kadar kişiyi kovaladık.
Evet evet.
YouTube no. Okey, hex diyorlar da hiç hack meşe bir şey yoktu bence. Gayet kazandılar yani ne yazık ki.
Evet. Yok yok ya şey çok şanslı abi. Orada biraz
Bana diyor, bana diyor hack diyor. Aynen kardeşim hack açtım, öldüm o yüzden. Allah'ım ya.
şeye öldük abla ya. Seni orada ben kurtaracağım diye şey ikisinin önüne bir anda çok damage yedim. Hesaplayamadım onu. Elmayı yemedim.
Ben orada var ya üç kere falan ölüyordum herhalde. Yeni olduğum için birazcık sorun yaşıyoruz.
<chuckles>
Ama bence çok güzel.
Aynen aynen.
Kill'de bayağı iyiydin sen zaten.
Bence de.
Takım olarak da iyiydik.
Aynen.
Bir de ikinci olduk. Güzeldi bence. Gençler sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Birazcık P V P odaklı bir oyun ama bence güzel.
Bir dahakiler şeylerde, videolarda yani beğenirseniz kazanırız.
Ekipçe de girebiliriz buna. Aynen. Birinci olacağız.
Kesin kazanırız bu arada.
<laughs> Bir dahaki videoda gençler beğenirseniz kazanmış oluruz. İzleyin. Bunun başka versiyonları da var. Onları da istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye.
Bye bye.
Bir de chat'e yorumlara gençler HiTa geri döndü yazarsa herkese kalp atacağım arkadaşlar. Bye bye.